Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi elli beşinci üniteye gelmiş olduk. elli beşinci ünitede iki tane konu görmüş olacağız. Birinci konumuz şu. Herhangi bir fiili muzari nasıl gelecek zamana çevirebiliriz? Ve yine herhangi bir fiili muzari nasıl gelecek zamanda olumsuz hale getirebiliriz? Bize onu anlatacak. Birinci konumuz herhangi bir e, fiili muzariyi gelecek zamana çevirmek. Şimdi elimizde var olan herhangi bir fiili gelecek zamana çevirmek istiyorsak eğer, bunun başına sin harfi veya sevfe harfi getirmek suretiyle onu gelecek zamana çevirmiş oluruz. Yani mesela biz diyelim ki önceki derste hangi fiili görmüştük? Yektubu fiilini görmüştük. Demiştik ki fiili muzari tabiatı itibariyle şimdiki zamana veya geniş zamana delalet eder. Yani yazıyor veya yazar geniş zaman. Şimdi ben bunu yazıyor yazardan biraz daha ileri taşımak istiyorsam, yazacak demek istiyorsam, yani gelecek zamanda iki seçenek var önümde. Ya başına s getireceğim, s yektubu diyeceğim. Veya başına sevfe getireceğim, sevfe yektubu diyeceğim. Mesela bir önceki bölümde ne görmüştük? İşte ferihayı görmüştük. Feriha yefrahu. Yefrahu seviniyor. Şimdiki zaman. Sevinir geniş zaman. Şimdi ben bunu şimdiki zaman ve geniş zaman kaydından kurtarmak istiyorum. Daha gelecek bir zamanı ertelemek istiyorum. O zaman önümde iki seçenek var. Ya se yefrahu diyeceğim veya sevfe yefrahu diyeceğim. Yani sevinecek. Gelecek zamanda sevinecek diyeceğim. Peki sin ile sevfe arasında bir fark var mıdır? Şimdi sin ile sevfe arasında bir fark var. Sin yakın gelecek zaman için kullanılıyor. Yani eğer yakın bir gelecekte olacaksa sini kullanıyoruz. Uzak bir gelecek için düşünüyorsak eğer o zaman sevfeyi şey yapıyoruz. O zaman sevfeyi kullanıyoruz. Fakat bu teorik olarak böyle bir bilgi var elimizde ama her yerde bu kullanılmıyor. Mesela bazen Allah Azze ve Celle kıyametle ilgili bir olayı anlatırken sin de kullanabiliyor, sevfe de kullanabiliyor. Yani kıyamet bizim için uzak bir gelecek, Mekke toplumu için. Sini de kullanabiliyor, sevfeyi de kullanabiliyor. Yani demek ki bu her yerde olan bir şey değil. Ama siz diyelim ki aklınızda yakın ve uzak gibi bir teorik ayrım yapmışsanız ve bunu nasıl ifade etmek istediğinizi düşünüyorsanız sini yakın gelecek için kullanabilirsiniz. Sevfeyi uzak gelecek için kullanabilirsiniz. Bu da şundan kaynaklanıyor. Arapçada Bu sadece bu konuda değil, genel olarak karşınıza gelecek bir e, mesele bu. Arapçada şöyle bir kural var. Derler ki Araplar, ziyadetul mebne tedullu ala ziyadetil ma'na. Yani binadaki fazlalık manadaki fazlalığa delalet eder. Binadaki fazlalık manadaki fazlalığa delalet eder. Bir kelimenin veya bir edatın yapısında şedde koymak suretiyle, hareke arttırmak suretiyle, harf arttırmak suretiyle eğer sayısını çoğaltıyorsanız mebnada, binadaki sayısı çoğalıyorsa bu onun manadaki sayısının da çoğaldığını ifade eder. Şimdi sin bir harf olduğu için daha yakın gelecek, sevfede iki harf fazla olduğu için daha uzak gelecek anlamına da gelebilir. Bu Arapların genel olarak kullanmış oldukları bir uslup, bir şeyi arttırmak istediklerinde. Yani mesela siz diyelim ki bir işi ben yazan var, katip. Çokça yazdığını ifade etmek istiyorsam ne yapıyorsam küttab diyorum mesela. Yani çokça mübalağalı olarak yazan demek istiyorsam ne yapıyorum? Araya bir şedde koyuyorum, bir de bir harf koyuyorum. O arttırdığım şeddeyle o harf, elif, e, kelimenin anlamını da aynı zamanda arttırmış oluyor gibi. Böyle düşünebilirsiniz. Arapların genel bir yaklaşımı bu. Peki, e, şöyle bir soru daha soralım. Fiil-i muzarinin başına sin veya sevfe getirdiğimizde çekimde bir değişiklik oluyor mu? Çekimde hiçbir değişiklik olmuyor. Yani sizin açınızdan en güzel yönü burası. Bir fiili muzariyi çekerken başına sin veya sevfe getirdiğimde hiçbir değişiklik olmuyor. Mesela işte alime üzerinden düşünelim. Ya'lemu, biliyor, bilir. Ben bunu geleceğe atmak istiyorsam ne demem lazım? Seya'lemu veya sevfe ya'lemu. Mesela Kur'an-ı Kerim'den hatırlayın hafız olanlar. Mesela müşrikler peygamberi tehdit ediyorlar. Allah ne diyor onlara? Sevfe ta'lemun. Yani ileride bir göreceksiniz. Hani bu yapmış olduğunuz tehditlerin kimin başına geldiğini, geleceğini ileride göreceksiniz. Fesevfe ta'lemun. Ama alim ya'lemu kalıbında hiçbir değişiklik yok. Ya ta'lemun normalde de siz bilirsiniz. Doğru mu? Sevfe ta'lemun sizler bileceksiniz. Şeyde sigada hiçbir değişiklik yok. Yani alimeyi çekeceğim mesela diyelim. Seya'lemu önünüzde zaten var sayfa dört yüz birde. Seya'lemu, seya'lemani, seya'lemune. Hiçbir değişiklik yok. Se'yi attığınızda neyse se'yi getirdiğinizde de o. Sigada değişiklik yok ama anlamda tabii anlam gelecek anlama dönüşüyor. Aynısı sevfe için de geçerli. Başına sevfe getirdiğiniz bir fiili muzariyi çekerken hiçbir değişiklik yapmanıza gerek yok. Ya mesela ben size teftahune diyeceğim. Siz açıyorsunuz veya açarsınız. Bunu gelecek yapmak istiyorum. Siz açacaksınız diyeceksem sevfe teftahune diyorum. Fiilin kalıbında hiçbir değişiklik olmuyor. O açıdan bu yönü güzel. Herhangi bir fiili muzarinin başına sin veya sevfe getirebilirsiniz. Sayfa dört yüz birde zaten tablo olarak da vermiş. Ama dediğim gibi hiçbir değişiklik olmadığı için e, bu tablolara çok da ihtiyacımız yok. Şimdi asıl konumuza geliyorum. Bizi ilgilendiren konuya geliyorum. Peki ben bir fiili muzari Gelecek zamanda olumsuz yapmak istiyorsam, yani hem onu gelecek yapacağım hem de o geleceği olumsuzlayacağım. Yani sen yazmayacaksın, gitmeyeceksin, gelmeyeceksin, yapmayacaksın demek istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Fiili muzarinin başına bir tane len edatı getiriyorum. Len edatı getiriyorum. Buna len en-nasibe deniyor. Nasb edici edat deniyor. Ne demek olduğunu anlatacağım zaten. Fiili muzarinin gelecek zamandaki olumsuzluğunu elde etmek istiyorsanız fiili muzarinin başına bir tane len getiriyorsunuz. Mesela bakın önünüzde diyelim ne var? Yektubu var. Yazıyor. Len yektube, yazmayacak diyorum. Yazmayacak. Yani gelecekte yazmayacak. Yeşrabu mesela neydi? İçiyor. Len yeşrabe, içmeyecek. Yani gelecek zamanda bu içmeyecek. Mesela sen e, <clears throat> açıyorsun, sen açıyorsun demek istiyorum. Teftahu diyorum normalde. Misal. Len teftaha, sen açmayacaksın. Yani gelecek zamanda sen bunu açmayacaksın. Hem gelecek hem de olumsuz yapıyorum. Fakat bu len fiili muzarinin başına girdiği zaman fiili muzaride bazı değişiklikler e, yapıyor. İsmine dikkat edin. Len en-nasibe. Fiili muzariyi mansup yapar. Buradan anlayacaksınız. Yani bizim isimlerde görmüş olduğumuz mansuplar ne görmüştük biz mansuplarda? Mefulleri görmüştük şu ana kadar. Yani mefuller mansuptur demiştik. Başka ne mansuptur? Başına len edatı almış olan fiili muzari de mansuptur. A bu da o size bir tablo çizdirmiştim ya, A dörtte bir mansuplar, merfular, meczumlar diye bir tablo yapın demiştim. İrab şeyleri gördükçe altına yazacaksınız diye. İşte bunu da oraya ekleyebilirsiniz. Mef'ulün altına bir de ek olarak başına len gelmiş fiili muzariyi yazabilirsiniz. Peki ne tür bir değişiklik yapar üzerinde? Şimdi metinden okuyorum. Siz de takip edebilirsiniz. dört yüzüncü sayfada. Gelecek zamanda olumsuzluk ise fiilin başına len harfini getirmek suretiyle yapılır. Ancak bu harf muzari fiili nasb eder. Yani müfret sigaların sonunu fethalı yaparken birinci madde. Müfret sigaların sonunu fethalı yapar. Çünkü nasb alameti fethadır. Müfret olanlar, gayip müfretler, muhatap müfretler, bunların sonu fetha olur. Yani yansuru değil de len yansura deriz. İşte tensuru değil de len tensura deriz. O ra harfini fethalı yaparız. İki cemi müennes hariç, bunu söylemiştim. Dünya yıkılsa cemi müenneslere bir zarar gelmez. Ee, kadın cemilerini yerinden izale edebilecek, değiştirebilecek ne önünde ne sonunda hiçbir edat söz konusu değildir. Bu her konuda bizim için geçerli.
Tesniye ve cemilerin sonundaki nunları, ayrıca müfret müennes muhatap sigasının sonundaki nun harfini nasb alameti olarak düşürür. Yani lemde görmüş olduğumuz kural burada da aynı şekilde geçerli. Nasıl ki başına lem getirdiğimiz bir fiili muzari tesniyede nunu düşürüyorduk. Cemide nunu düşürüyorduk. Müfret müennes muhatabada, yani sen kadın yaparsın sigasında nunu düşürüyorduysak burada da aynısını yapıyoruz. Buralarda nunu düşürüyoruz. Fakat bir farkla orada cezim alameti olarak düşüyordu. Burada nasb alameti olarak düşüyor. Yani mansup oluşun alameti olarak bunlar e, düşecek diyelim. Evet. Şimdi tablodan daha net bir şekilde bakalım. Şimdi sayfa dört yüz ikiyi açın. Önce bize şu konuyu anlatacak. E, fiili muzari'yi olumlu gelecek zamana dönüştürmeyi anlatacak. Yani sin ve sevfe'yi bize anlatacak. Şimdi diyor ki, birinci örneği okuyorum. Seyeftahul veledu el-bâbe. Seyeftahu açacak. Kim açacak? El-veledu çocuk açacak. Neyi açacak? El-bâbe kapıyı açacak. Se bu istikbal harfi. Yani bunu irab ederken se istikbal harfi. Yani bir fiili muzari geleceğe çevirmek. İstikbal gelecek demek. E, gelecek harfi. Yeftahu fiili muzari. El-veledu fail merfu raf alameti damme. El-bâbe mef'ul mansup nasb alameti fetha. Şimdi önceki yeftahu ile seyeftahu arasındaki fark ne? Bu yeftahu olsaydı açıyor diyecektim veya açar diyecektim. Ama seyeftahu olunca açacak. Yani gelecek zaman için söylemiş oluyorum. Mesela ikinci örneğe bakabiliriz. Sete'kulu yiyecek. Kim? El bintu kız. Neyi yiyecek? El gada'e öğle yemeğini e, yiyecek e, diyorum. Sete'kulu sin istikbal harfi. Te'kulu fiili muzari. El bintu fail merfu raf alameti damme. El gada'e mef'ul mansup mansup nasb alameti de aynı şekilde e, fetha. Burada te'kulu o kız yiyor veya yer ile sete'kulu arasındaki fark ne? Biri şimdiki ve geniş zaman, diğeri ise gelecek zamana atmış oldum bunu. Yani yiyecek anlamı vermiş oldum. Evet. Yan taraftaki tablonun birinci örneğine bakabilirsiniz. Sayasna'u yapacak. Şimdi sana'a ile ilgili biz ne görmüştük? Demiştik ki sana'a, faale bunlar yapma anlamına geliyor ama sanayı nerede kullanıyoruz? Biraz daha işin içerisinde sanat, sanayi, el emeği, teknik varsa sanayı kullanıyoruz. Bunun dışında kalan bütün yapmalar için faaleyi kullanıyoruz. Sayasna'u yapacak, yani imal edecek anlamında. Kim imal edecek? Beleduna, bizim beldemiz, bizim ülkemiz. Ne imal edecek? Et-tairati, e, uçaklar imal edecek demiş. S istikbal harfi. Yasna'u fiili muzari.
E, fail kim? Kim yapacak? Beledu bizim beledimiz. Fail merfu raf alameti damme. Na sükun üzere mebni cer mahallinde muzafu ileyhi. Kuralımız neydi? E, şeylere bitişen, isimlere bitişen bütün muttasıl zamirler muzafu ileyhidir. Fiillere bitişen bütün muttasıl zamirler de mefuldür. Ana kuralımız bu. Ne yapacak? Et-tairati uçak yapacak. Bu da mef'ul, mansup, nasb alameti de kesra. Neden? Cem-i müennesi salim olduğundan dolayı. Çünkü cem-i müennesi salim olan kelimeler kesra ile mansup olurlardı demiştik. Bir tane de takdiri irab yapabileceğimiz şeye bakıyorum. Evet, sekizinci örneğe bakabiliriz. Seyahfazu ezberleyecek. Yani normalde yahfazu ezberliyor veya ezberler ama bunu geleceğe dönüştürmek istiyorsam ne diyorum? Seyahfazu ezberleyecek. Kim? Ehuhu. Onun kardeşi ezberleyecek. Neyi ezberleyecek? El ahadise, hadisleri ezberleyecek. Sin istikbal harfi, yahfazu fiili muzari. Şimdi ehuhu biz ne görmüştük iki üç ders önce? Esma-i hamseleri görmüştük. Demiştik ki ebun, ehun ve bu beş tane şey isim. Bir müfret olacak, iki izafe edilecek, üç yaya izafe edilmeyecek. Bu durumda bunlar Esma-i Hamse diye isimlendirilirler ve bunların kendilerine ait özel bir şeyleri vardır. İrab metotları vardır. E, fail olduklarında neyle merfu oluyorlardı? Vav ile. Burada da seyahfazu ezberleyecek kim? Ehuhu onun kardeşi. Faildir, merfudur, raf alameti vav'dır. Neden? Çünkü Esma-i Hamse'den olduğu için. Hu zamirdir, damme üzere mebnidir, cer mahallinde muzafu ileyhidir. Neden? İsimlere bitişen bütün muttasıl zamirler muzafun ileyhi olarak irab edilirler. Seyahfazu ehuhu neyi? El ahadise, bu da mef'uldür, mansuptur. Nasb alameti de fethadır dedik. Evet. Bir de sevfelere bakalım bir iki tane. Sevfe telbesu, e, telbesu giyecek ama burada özel bir anlamda kullanılmış. Başörtüsü takacak anlamında kullanılmış. E, lebise yelbesu. Sevfe telbesu giyecek, örtünecek. Kim? El fetatu genç kız. E, daha önce de söylemiştim, yine tekrar edeyim. Feta biz genç diye kullanıyoruz ama e, klasik Arapçada genç şaptır. Feta biraz daha delikanlı anlamında, fütüvvet dediğimiz, yani gençliğin ahlakını kuşanmış için kullanılır normalde. Feta ve fetat kelimesi ama günümüzde tabii bu ayrım şu an gözetilmiyor. Direkt normal her ikisi de kullanılıyor. Sevfe telbesul fetatu, e, genç takacak ne? El hicabe, örtü. Yani başörtüsü takacak demiş. Şimdi telbesu o kadın giyiyor veya giyer. Normalde anlamı bu. Şimdiki zaman ve geniş zaman. Ama ben bunu geleceğe çevirmek istiyorsam ne diyorum? Başına sevfe getiriyorum. Sevfe telbesu yani giyecek diyorum. Gelecek zamana e, şey diyorum.
E kim giyecek? El fetatu, kız giyecek, genç kız. Fail merfu ref alameti damme. Neyi giyecek? El hicabe, başörtüsünü, mef'ul mansup nasb alameti e, fetha diyeceğiz. Başka mesela e, bir tane daha e, yapalım. İkinci örneğe bakabiliriz. Sevfe tefhemûneni yevmen. Sevfe tefhemûneni yevmen. Şimdi tefhemûne, siz anlıyorsunuz veya anlarsınız. Tefhemûneni, beni anlıyorsunuz veya beni anlarsınız. Ben bunu geleceğe çevirmek istiyorsam ne yapacağım? Sevfe tefhemûneni. Yani beni anlayacaksınız. İleride beni anlayacaksınız diyorum. E, sevfe istikbal harfi. Tefhemûne fiili muzari. Nun nunu vikaye. Daha önce de demiştik, fiili o sondaki kesradan korumak için fiille iyelik zamiri arasına veya fiille mansup zamir arasına giren o şey. Tefhemuneni anlayacaksın. Nun nunu vikaye ya sükun üzere mebni nasb mahallinde mef'ul. Neden? Fiillere bitişen bütün muttasıl zamirler mef'ul irabı alırlar dedik. Yevmen, bu yevmeni de göreceğiz. Bunlar da mef'ul, zarf bunlar. Bunlar da mef'ul olarak kullanılıyorlar ama biz daha bu konuyu görmedik. Gördüğümüzde bunu da göreceğiz. Dokuzuncu örneğe de bakabilirsiniz. Sevfe telbesune, giyeceksiniz. El melabise sufiyete, yün elbiseleri fişşitai, kışın giyeceksiniz. Normalde telbesune siz giyiyorsunuz veya giyersiniz. Bunu geleceğe çevirmek istiyorum. Sevfe telbesune, siz giyeceksiniz diyorum. Neyi giyeceksiniz? Ee, burada fail fiilin kendi içerisinde, yani fiilin içerisinde değil, fiilin sonunda vav, zamir. Neyi giyeceksiniz? El melabise, elbiseleri. Nasıl elbiseler? Var mı bu elbiselerin bir sıfatı? Melabise mef'ul mansup nasb alameti fetha. Es-sufiyete, yün elbiseleri giyeceksiniz. Bu da sıfat, e, mansup nasb alameti fetha. Niçin melabis cemi olduğu halde sufiye müfret olarak gelmiş? Çünkü sıfatla mevsuf arasında uyum olması lazımdı, değil mi? Çünkü akılsız bir ceme delalet ettiği için melabis kelimesi onunla uyumlu olması gereken her kelime, yani müptedaysa haberi, mevsufsa sıfatı müfret ve müennes olarak gelir. Araplar akılsız cemileri müfret müennes hükmünde kabul ederler. Fi harfi cer eşşitâ de onun ile mecrur, cer alameti de kesra. Evet. Olumlu anlamda fiili muzarinin geleceğe çevrilmesiyle ilgili anlaşılmayan bir şey var mı veya benim anlatamadığım? Peki. O zaman şimdi olumsuza e, bakalım. Şimdi demiştik ki, önce söylediklerimi bir tekrar edelim. Demiştik ki fiili muzari'yi gelecekte olumsuza çevirmek istiyorsak başına len getiririz. Adım bir. Len bir fiili muzarinin başına geldiğinde nasb edici bir edat olduğu için fiili muzari'yi mansup yapar. Adım iki. Bu mansupluk alameti eğer kelime müfretse sonundaki fethadır.
e, müfretse, yani tek kişi ise özne sonundaki fethadır. Eğer tesniye veya cemi ise e, bunlar sonlardaki nunun düşmesidir. Bir de müfret, müennes ve muhatapta da sondaki nunun düşmesidir. E, gayip ve muhatap cemi müenneslerde ise hiçbir değişiklik olmaz demiştik. Onlar öylece yerlerinde kalırlar demiştik. Şimdi önümüzdeki örnek üzerinden bu kurallarımızı tatbik edelim. Bakın şimdi. Ee, yezhebu fiilini örnek olarak almış. Yezhebu gidiyor ve gider. Şimdiki zaman ve geniş zaman. Şimdi ben bunu hem gelecek hem olumsuz yapmak istiyorsam ne diyeceğim? Len yezhebe diyeceğim. Gitmeyecek. Yani gelecek zamanda gitmeyecek diyeceğim. Şimdi bakın nasıl değişiklik oluyormuş çekimde. Len yezhebe. Birinci değişikliğe bakın. Anlamı zaten biliyoruz. Gitmeyecek. Sondaki ba, yani en son e, harfin harekesi dammeden fethaya dönüşmüş. Yezhebu, yezhebeye dönüşmüş. Niye bu mansup olmuş? Başına gelen lenden ötürü. Başına gelen lenden ötürü. Len yezhebe, o ikisi gitmeyecek. Bunun orijinali ne? Yezhebani. Sondaki nun düşmüş. Len yezhebe kalmış. Len yezhebu, onlar gitmeyecek. Yani gelecek zamanda. Aslı bunun neydi? Yezhebune. Sondaki nun nerede? Sondaki nun düşmüş. Neden? Başına gelen lenden ötürü sondaki nun düşmüş. Len tezhebe, müfret bu da. O kadın gitmeyecek. Burada farkındaysanız sonu sadece fetha olmuş. Değişiklik bu. Len tezhebe, o ikisi gitmeyecek. Yani o iki kadın gitmeyecek. Burada aslı bunun neydi? Tezhebaniydi. Sondaki nun farkındaysanız gitmiş. Len yezhebne aynı. Normalde de yezhebneydi. Başına len geldiğinde de yezhebnedir. Lem geldiğinde de yezhebnedir. Hiçbir değişiklik olmaz. Aynı kalmış. Onlar, kadınlar gitmeyecek. Len tezhebe, sen gitmeyeceksin. Sadece müfret olduğu için sonu değişmiş. Damme fethaya dönüşmüş. Len tezhebe, siz ikiniz gitmeyeceksiniz. Sondaki nun tezhebanin nunu düşmüş. Len tezhebu, sondaki nun düşmüş. Sizler gitmeyeceksiniz. Düşmüş. Len tezhebi, sen kadın gitmeyeceksin. Yani gelecek zamanda. Bu aslı bunun tezhebi neydi? Sondaki nun düştü. Zaten tesniyenin, cemi müzekkerlerin ve müfret müennes muhatabın nunu düşüyordu. Bu da düştü. Len tezhebi. Len tezhebe, burada da yine nun düşmüş. Tezhebanin nunu gitmiş. Len tezhebne. Bunun orijinali tezhebneydi. Yine aynı şekilde tezhebne olarak kalmış. Hiçbir değişiklik olmamış. Len ezhebe, ben e, gitmeyeceğim. Sonu sadece değişmiş, fetha olmuş. Len nezhebe, biz gitmeyeceğiz. Sonu yine değişmiş. E, fetha olmuş. Şimdi burada bize bir hatırlatmada bulunmuş. E, Demiş ki, şimdi şöyle bir karışıklık olmasın sakın zihninizde. Şimdi biz önce neyi gördük? Fiili muzari geleceğe dönüştürmeyi gördük. Sonra neyi gördük? Fiili muzari gelecekte olumsuzlaştırmayı gördük. Sakın diyor şöyle bir şey yanlış yapmayın. Mesela ben fiili muzari geleceğe dönüştürdüm. Yektubu, seyektubu yaptım. Yazacak. Bunu olumsuzlamak için len seyektube gibi bir şey düşünmeyin diyor. Böyle bir şey olmaz Arapçada. Eğer bir fiili muzariyi gelecekte olumsuzlamak istiyorsanız başına len getirmeniz yeterli. Yani se veya sevfe kullanmanıza gerek yok. Zaten bir tablo vermiş dört yüz dörtte gördüğünüz gibi. Seyektubunun olumsuzu len yektubedir. Yani len seyektube gibi bir kullanım Arapçada yoktur. Sevfe yektubunun olumsuzu len yektubedir. Len sevfe yektube gibi bir kullanım Arapçada söz konusu değildir. Bunu da demek karıştıranlar var. O karıştıranları kurtarmak için böyle bir hatırlatmada bulunmuş. Şimdi örneklerimize bakalım. Len yahsule. Şimdi hasale kelimesi Arapçada çok geniş anlamda kullanılan kelimelerden bir tanesi. Hasıl olmak, vücuda gelmek, meydana gelmek olduğu için her yerde kullanabileceğiniz bir kelime. Mesela burada ödülle ilgili kullanılınca len yahsule hasıl olmayacak, yani almayacak. Ödülle ilgili kullanıldığı için almayacak anlamına tercüme etmiş ama Arapçada genel anlamda kullanılan e, kelimeler. Mesela askeri bir olay olsaydı bunu kullansaydınız e, zafer kazanmayacak diyecektiniz. Siyaset olsaydı seçimi kazanmayacak diyecektiniz. Yani her yerin olumsuzluğunda veya olumlusunda kullanılabilecek olan bir kelime. Çünkü bir şeyin vücuda gelmesini, hasıl olmasını, meydana gelmesini ifade ediyor. Len yahsule almayacak. Kim? Kullu talibin, her öğrenci ala caizetin ödül almayacak e, demiş. Bu arada hasale ala ile beraber kullanılan bir ala harfi cerle kullanılan fiillerden onu da e, söylemiş olayım. Şimdi yahsulu alıyor, hasıl oluyor anlamında. Ben bunu gelecekte olumsuza çevirmek istiyorsam ne yapacağım? Başına len getireceğim. Len yahsule diyeceğim örneğimizde olduğu gibi. Almayacak. Yani böyle bir şey hasıl olmayacak, meydana gelmeyecek anlamında. Kim almayacak? Kullu talibin, kullu fail, merfu ref alameti damme, talibin, kulludan sonra gelen isimler genelde muzafu ileyh mecrur olarak irab edilirler. E, talibin e, muzafu ileyhi mecrur, cer alameti kesra. Ala harfi cer, caizetin onunla mecrur, onun da cer alameti yine aynı şekilde kesra. İkinci örneği okuyorum. Len neşrabe, içmeyeceğiz. Şimdi yeşrabu içiyor, neşrabu biz içiyoruz veya içeriz. Bunu gelecek ve olumsuza çevirmek istiyorsam ne yapacağım? Len neşrabe, biz içmeyeceğiz. Yani gelecekte. Len neşrabe içmeyeceğiz. Neyi? El meşrubati, içecekleri içmeyeceğiz. Nasıl içecekler? Ne bu içeceklerin sıfatı? El kuhuliyete, alkollü içecekleri içmeyeceğiz. Ebeden asla. Yani ebediyen biz bunu içmeyeceğiz demiş. Len leni nasibe.
Fiili muzarinin başına gelen ve onu mansup eden. Neşrabe de onunla fiili muzari mansup. Faili nerede bunun? Faili içerisinde biz, nahnu. Biz içmeyeceğiz. Neyi içmeyeceğiz? El meşrubati, içecekleri içmeyeceğiz. Mefuldür, mansuptur. Nasb alameti kesradır. Çünkü cem'i müennesi salim olan kelimeler kesra ile mansup olurlar. El kuhuliyete, bu da sıfattır. Mansubun sıfatı olduğu için mansuptur ve nasb alameti de fethadır. Kuralı hatırlıyor musunuz? Geçen derslerde anlatmıştım. Bir kelime bir kelimenin sıfatıysa biz o kelimeye bakmayız. Sıfatın kendisine bakarız. Yani mansubun sıfatıysa onu mansup olarak okuruz. Mecrurun sıfatıysa mecrur olarak okuruz. Bir kelimenin harekesinin açığa çıkmasına bir özür olabilir. Mankus isimlerde görmüştük bunu. Veya işte burada olduğu gibi farklı bir şeyle irab ediliyor olabilir. Ama kelime kendi cinsine göre irab edilir her zaman. El-kuhuliyete. Peki deseniz ki niye meşrubat cemi, cemi müennes, niye bunun sıfatı olan kelime cemi olarak gelmedi de müfret müennes olarak geldi? Akılsız cemi olduğundan dolayı müfret müennes olarak geldi. Ebeden bu da ileride göreceğimiz konulardan bir tanesi. Bu da mansuplar babından. Onu da ileride inşallah gördüğümüzde anlatacağım size. Evet. Size bir e, ödev vereceğim. Sayfa dört yüz beş ve dört yüz yediden kendi ödevlerinize ek olarak bunu veriyorum. Sayfa dört yüz beş ve dört yüz yediden on tane e, fiil seçeceksiniz. Bu on tane fiili len ile çekeceksiniz. Yani yazacaksınız len ile. Yine bu babtan, yani bu üniteden on tane fiil seçip onları da yazmadan sözlü olarak çekeceksiniz. Yani len ile beraber len kalıbıyla çekeceksiniz.